Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Arkadaşlar burası vakti Osmanlı zamanında Sultan Selim padişahımızın gönderdiği yardım ordusuyla 600 kişilik bir grup Aceh Krallığı tarafından istekte bulunan yardım için Portekizliler buraya savaşa gelmişler. Açehlilere zulmettikleri zaman da Aceh Sultanlığı bizim Osmanlımızdan, hükümdarımızdan yardım istediler. Elhamdülillah hilafemiz, halifemiz Sultan Selim, 2. Sultan Selim buraya gönderdiği 600 kişilik bir orduyla, grupla buraya iniyor Kapal. Ondan sonra burada kalanlar, savaşta şehit olanlar, burası mezarlığıdır, şehitliğimizdir elhamdülillah. Burada Selahaddin'in şehitliği, kuburu, ondan sonra onun müritleri ve diğer askerler 300'ün üstünde mezarlık var burada, şehitlik var burada. Geri kalanın hepsi burada buranın genç kızlarıyla, buranın kızlarıyla evlenerek burada aile kurmuşlar. Ve iki tane okul kurmuşlar burada. Yani hem askeri okul hem de İslami hukuk. Elhamdülillah burada şu anda İbu da var bir tane burada, ablamız var. Bu da bizim zaten geçmişten gelen dedelerimizden, burada evlenen kalanlardan, ailemizden. İbu, silakan.
Nah, silakan. Ini diperkenalkan dalam bahasa Turki.
Ya, Selamünaleyküm bu.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ibu namanya siapa bu?
Azimah.
Azima. Azime ablamız burada bizim dedelerimizden kalan, burada evlenmiş olan dedelerimizden kalan çocuklarından, torunlarından biri. Ve şu anda mezarlığımızın, şehitliğimizin yanında kendi şahsi evleri var. Ve zaten bu arazi de onların şahsına ait. Elhamdülillah dedelerimize ait. Buraya sahip çıkıyor. Elhamdülillah sürekli temizliği olsun, bakımını olsun, hepsiyle ilgileniyor elhamdülillah. Ibu kemana ceritanya? Ibu waktu jaga kemana, ada yang susah, ada yang perlu bantu atau kemana?
Sebenarnya sih perlu bantuan. Cuman itulah kita berdoa aja sama Allah. Kalau ada dikasih kita ambil. Itulah kami berdua dengan si bapak yang mengelola ini. Bapak tukang bersihkan rumput-rumput, ibu tukang mandu sejarah.
Nah, kemana ibu udah berapa tahunan dan sekarang nomor berapa yang dari turunan?
Oh, keturunan ke-20.
Ah, turunan ke-20.
Ya.
Bahasa Turki nggak bisa lagi, Bu ya.
Bahasa Turki anak yang bisa.
Jeuet bahasa Turki.
Anak bisa.
Anak.
Hanjut.
Anak je.
Anak jeuet.
Kalau ibu cuma yang bahasa yang bisa merhaba, nasılsın, adiniz nedir, <laughs> teşekkür ederim.
Elhamdülillah. Ay, maşallah. Ay maşallah. Bagus juga sih.
İbu yani abla, bu ablamız şu anda 20. nesil olarak burada. Daha dedelerimizden kalan 20. nesil torunlar olarak elhamdülillah burada babasıyla birlikte bakıyorlardı. Babası vefat ettikten sonra direkt ablamıza kalmış burası. Şu anda buranın bakımlarıyla her şeyle ablamız ilgileniyor. Daha biz az önce geldiğimizde bile temizlik yapıyorlardı zaten. Elhamdülillah burası çok güzel bir durumda. Ve kendi kız çocuğu da zaten şu anda Türkçe eğitim görüyor. Elhamdülillah Türkçesi de bayağı ilerletmiş kardeşimiz. Ve şu anda zaten inşallah Türkiye'ye de gitmek istiyor zaten. Ibu kemana di Ibu, apa sih saya bilang? Dari kuburan ini Ibu tahu sejarahnya kemana? Dari kakek-kakek turunan.
Oh, dari kakek-kakek
Waktu kasihkan amanah. Apa bilang harus kamu jaga ini atau dari kakek ada itu, Udah turunan itu, Kemana?
Ada. Ada. Sebenarnya dari keluarga ibu ada yang laki-laki, cuman mereka pada sibuk. Ibu yang maksudnya yang dipercaya sama almarhum bapak ibu, suruh tinggal di sini, disuruh rawat makam ini dengan suami ibu. Nah, jadi karena kakek ibu pesan, kamulah yang bisa kamu maksudnya mandu sejarah. Kalau ada tamu-tamu datang, kamu yang mandu sejarah. Kalau misalnya suami kamu untuk membersihkan ini. Nah, gitu kata kakek. Jadi bapak ibu juga bilang kayak gitu, kamu duduk di sini, kamu nanti mandu sejarah, suami kamu bersihkan ini. Gitu juga kayak kata kakek. Nah, jadi kakek ibu dari kakek buyut ya, dari Syekh Sultan Salahuddin kawin dengan nenek buyut ibu dulu di sini.
Oh, iya, Masya Allah.
Nah, jadi turun temurun sampai ke ibu, sampai keturunan ke-20 lah ibu.
Ya, Alhamdulillah.
Nah, itu bapak, itu suami ibu.
Ah, bapak itu.
Kak, ada tamu.
Tio.
Tio.
Evet, bu ablamız Şeyh Selahaddin'in torunlarından, zaten az önce de bahsetmiştim. 20. nesil olarak burada. Buranın bakımıyla, her şeyiyle dedesinden direkt ablamıza kalmış. Ablamızın bakabileceğine inandığı için dedesi, sen burayla ilgilen demiş. Elhamdülillah. Biliyorsunuz ki biz Ehl-i Sünnet vel Cemaat itikadında ilerliyoruz ve şeyhlerimiz, seceremiz, bizim geçmişimiz bizim için çok önemli. Geçmişine sahip çıkamayanın geleceği olamaz. Geçmişimize sahip çıkmamız lazım. Burada bizim geçmişimizden, dedelerimizden kalma şehitliğimiz var. Bir geçmişimiz var. Bu geçmişimize sahip çıkmamız lazım inşallah. Ben 2 yıldır Açeh'te yaşıyorum. Açehli ile evliyim. Elhamdülillah ben burada çok mutluyum. Açehliler bizim Osmanlı'ya dair, bizim geçmişimize dair öyle bir sevgileri, aşkları var ki içlerinde. Bizim bunlara sahip çıkmamız lazım. Şu anda da bizim her ne olursa olsun geçmişimize sahip çıkıp bütün tarihimizi tekrardan yaşatmamız lazım. Bizim çok fazla kaybolan geçmişimiz, tarihimiz var. Hepsine sahip çıkmamız lazım.